Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Ben Hasan Çimen. Erişilebilir Android'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir uygulama incelemesiyle birlikte olacağım. Biliyorsunuz ben sıkı bir ACR Phone hayranıyım ve bu uygulamadan çok çok önce, yıllar önce keşfettiğim DW Kişiler uygulamasını sizlere anlatacağım.
Google Play Store. DW kişiler ve telefon.
ACR Phone'dan daha detaylı özelliklere sahip, daha gelişmiş özelliklere sahip hem telefon hem kişiler hem de mesajlar uygulaması bir arada.
DWP. Reklam içerir.
Play Store'da DW boşluk kişiler yazdığınız zaman ilk ve yahut ikinci sıraya gelecektir.
Yükle.
Linkini videomuzun altına paylaşırız. Uygulamamızda çok detaylı özellikler var. Çoğunu da kullanmıyorum. Yani kullandığım dönemlerde kullanmıyorum. Şimdi sizlerle birlikte kurulumunu yapacağım. Ayarlarına bir göz atacağız. Özelliklerini kısaca anlatacağız. Umarım yararlı olur.
DW kişiler, DW, reklam kaldır. Aç.
Uygulamamız yüklendi. Uygulamamızı açar açmaz bize diyor ki burada yarı Türkçe yarı İngilizce.
DW kişiler ve telefon. To use DW çevirici, set DW kişiler, iptal. Tamam.
Tamam, bunu varsayılan uygulamamız olarak seçmemizi isteyecek.
İzin denetleyici. DW kişiler ve ACR fon seçili değil. DW kişiler ve telefon seçili değil. Seçili.
Evet, bunu seçiyorum.
Telefon, iptal düğme. Varsayılan olarak ayarla düğme. Tamam.
Varsayılan olarak ayarla dedik bu ekranda. Şimdi de mesajlar uygulamamızı istedi bizden.
İptal. Tamam.
Bunu da
İzin denetleyici. DW kişiler ve telefon varsayılan SMS uygulama. DW kişiler ve telefon seçili değil.
evet, bunu da DW kişiler olarak seçiyoruz.
Seçili. Mesajlar mevcut varsayılan seçili değil. İptal düğme. Varsayılan olarak ayarla düğme.
Bunu da varsayılan olarak ayarladık değerli arkadaşlar.
DW kişiler. Yukarı git düğme.
Burada ilk önce sık kullanılanlar ya da favorilerimin açık olduğu
Hasan Çimen için hızlı kişi düğme. Ha ablam için hızlı kişi düğme.
ekran geldi. Buradan kişilere tıklayalım arkadaşlar.
Mesaj mesaj. Kişiler kişiler seçili.
Arama butonunu getirdi ekranımda ABK açıldı.
Babam. Melike Abdullah Hasan. Abdullah Hasan. Telefonu arar düğme. Abdullah Duran.
Burada gördüğünüz gibi
Abdullah Duran için hızlı kişi düğme. Telefonu arar düğme.
telefonu arar düğmesine bastığımızda arama gerçekleştiriyor. Burada Cişo'nun
Liste öğeleri. Abdullah Erdoğan için hızlı. Abdurrahim Tufan için hızlı. Abdurrahman Tatoğlu için hızlı kişi Abdurrahman Tatoğlu. Abdurrahman Tatoğlu.
burada kişiler arasında bu şekilde dolaşabiliyoruz arkadaşlar.
Telefonu arar düğme.
En yukarıda
Aramayı başlatmak için yazın.
arama alanı var. Buraya atıyorum Salih Kunduz yazdığımızda ya da Salih yazdığımızda direkt bulacaktır arkadaşlar. Kişiler sekmesi bu şekilde.
Abdullah Hasan. Abdullah Hasan. Mesaj mesaj. Kişiler kişiler sık kullanılanlar sık kullanılanlar.
Sık kullanılanlarda da en çok aradığımız numaralar var arkadaşlar.
Telefon telefon.
Telefon bölümünde de bakalım.
Dikkat. Dikkat.
Burada ilk kurduğumuz için
Acil durum çağrısı yapmak, çevirmeli yazılım sağlayan sisteme bağlıdır. Lütfen çalıştığına emin olun.
evet, acil durum yapmayı biz değil telefonunuz yapıyor diyor burada.
Tamam düğme. Metin alanı.
Yasal bir uyarı. Burada numaraları yazdığımızda değerli arkadaşlar Tuş takımı gördüğünüz gibi ekranda çevirmek son derece erişebilir.
9. Diyez işareti. Mesaj mesaj. Kişiler kişiler. Sık telefon telefon seçildi. Sık kullanılanlar sık kullanılanlar. Kişiler kişi mesaj mesaj. Araç kutusu araç kutusu. Diyez işareti.
Son olarak kareye bastım, pardon.
Mesaj mesaj. Mesaj.
Mesaj ekranına gelelim. Burada
Şu ileti Google, şu ileti Anadolu tarafından gönderildi. Acı Kuvvetim yaz okulu kayıtları için bugün son gün. Kayıt isteminiz olsun ver. Şu ileti Google, şu ileti Vodafone tarafından gönderildi.
gördüğünüz gibi
Go kralı ile şutları gole çevirip haftalık 3 GB kazan. Şu ileti Superonline tarafından gönderildi. Engel. Şu araç kutusu araç kutusu. Araç kutusu.
mesajları da bu şekilde okuyor. Detaylarına girdiğinizde de mesajlara girelim.
Mesaj mesaj. Mesaj. Şu ileti Vodafone tarafından gönderildi. Şu ileti Superonline tarafından, şu ileti MHRS tarafından gönderildi. Şu ileti Google tarafından gönderildi. G9.
Google Vodafone'a girelim mesela.
Şu ileti Vodafone tarafından.
Burada
Şu ileti Vodafone tarafından gönderildi. Go kralı ile şutları gole şu ileti Superonline tarafından, şu ileti Vodafone
niye açamadım?
şu ileti Vodafone tarafından gönderildi. Şu ileti Superonline tarafından, şu ileti Vodafone.
Evet, burada gördüğünüz gibi mesajlarımızı listeliyor.
Şu ileti Google tarafından, şu ileti Anadolu. Diğer seçenekler düğme.
Burada mesaj ayarlarında arşivlenen
Arşivlenen. Umyan. Arşivlenen. Umyan. Umyan. Ayarlar.
ayarlar şeklinde.
Diğer seçenekler düğme.
Hangi ekrandayken ayarlar butonuna basarsanız arkadaşlar o ile ilgili ayarları açıyor sanırım. Burada bir deneyelim mesajlar ayarlarını mı açacak?
Ara diğer seçenekler. Umyan. Ayarlar. Ayarlar. Yukarı. Ayarlar. Ara düğme. Genel ayarlar. Tema ayarları.
Yok, bütün genel ayarları, yani tüm uygulamaya ait ayarları açıyor.
Diğer seçenekler düğme.
Buradan da ayarları yapılandırabiliyoruz.
Araç kutusu araç kutusu.
Mesajlarda da şu anda her mesajı ayrı liste olarak göster seçili galiba. O yüzden sohbet ekranına girmedi.
Mesaj mesaj seçildi. Araç kutusu araç kutusu.
Burada araç kutusu diye bir ekranımız var ayrıca.
Araç kutusu. Gruplar.
Gruplarımızı yönetebiliyoruz bu araç kutusuyla.
Diğer seçenekler gruplar. Şirketler.
Yani şirketler insanların çalışma bilgisine göre sınıflandırıyor.
Ünvanlar.
Unvanlarına göre sınıflandırıyor.
Adres.
Adreslerine göre sınıflandırıyor.
Etkinlikler.
Etkinlik oluşturduysak burada bir etkinlikle ilgili aramamız gereken kişiler varsa onları sınıflandırıyor.
Ajanda.
Burada ajandamız var.
To do.
Görevlerimiz var. To do.
Geçmiş.
Geçmişe bakıyoruz.
Çağrı filtresi.
Çağrı filtreleriyle arama engelleme ayarlarını yapıyoruz.
İstatistikler.
İstatistiklerle kimle ne kadar görüştük, kaç saat oldu bunu
Sim kart kişileri.
görebiliyoruz. SIM kartla kayıtlı kişileri görebiliyoruz.
Notlar.
Kişilerle ilgili notlar alıyoruz.
Hızlı arama yöneticisi.
Telefonun tuş takımı vasıtasıyla ya da favori ekranda hızlı arama kişilerini yöneterek hızlı aramalar yapabiliyoruz.
İçe dışa aktar.
Numaralarımızı içe yahut dışa aktarıyoruz. İçe aktarmada dış bir kaynaktan kişileri telefonumuza. Dışa aktar kısmında telefonumuzdaki kişileri dış bir harici bir dosya ya da mail gibi servislere gönderebiliyoruz.
Arkadaşlar için öneri.
Arkadaşlar için önerebiliyoruz.
Çift sim kart ayarları.
Burada benim gibi çift sim kart kullananlar için hangi karttan arama yapılacağını vesaire ayarlayabiliyoruz.
Ana sayfada kısa yol oluştur.
Burada başlatıcıda ayarlar yapabiliyoruz ve uygulamanın genel ayarlarına bir göz atalım.
Ayarlar. Ayarlar.
Araç kutusunda ayarlar butonu da var.
Yukarı ayarlar. Ara düğme.
Genel ayarlar.
Genel ayarlar kısmında
Yukarı git düğme. Genel ara düğme. Dil varsayılan.
dilimizi değiştirebiliyoruz.
Görüntülenecek kişiler.
Hangi hesaptaki kişileri görebileceğimizi seçebiliyoruz.
Ad biçimi gösterimi sıralama düzenini değiştir. Bu, gösterim hızını etkileyebilir.
Kişileri hangi sıralamaya göre sıralayacağımızı seçebiliyoruz.
Gösterilecek ad alanını seçin sadece liste girdisi eylemlerine tıkla liste girdisine tıklama eylemi.
Burada liste girdisi eylemlerine tıkla dediği de şu oluyor arkadaşlar.
Liste girdisi eylem, liste, özelliği görüntüle, kişiler veya geçmiş, seçili değil.
Bunu gösterelim. Mesela atıyorum Salih Kunduz'a tıkladım ben ya da Ömer Yeşiltaş'a tıkladım.
Liste, özelliği görüntüle, kişiler veya geçmiş, seçili değil.
Bunun kişiyi görüntüleyebilirim.
Kişi ayrıntılarını gör seçili.
Kişi ayrıntılarını görebiliyorum.
Kişi geçmişini gör seçili değil.
Kişi geçmişini görebiliyorum. Hangi tarihlerde ne kadar aradım.
Hızlı kişi kartını gör seçili değil.
Hızlı kişi kartını görde kişiye genel bir bakış atabiliyoruz.
Geçerli numarayı ara seçili değil.
Numarayı direkt arayabiliyoruz.
Varsayılan numarayı ara seçili değil. Sık kullanarak ara seçili değil.
Varsayılan numarayı direkt olarak arayabiliyoruz.
Geçerli numaraya SMS MMS gönder seçili değil.
Direkt SMS gönderebiliyoruz.
Varsayılan numaraya SMS MMS gönder seçili değil. E-posta gönder seçili değil.
E-posta adresi kayıtlıysa mesela Ömer abinin ya da Mehmet Çetin abinin bunu yapabiliyoruz.
Düzenle seçili değil.
Burada gerekli düzenlemeleri yapabiliyoruz arkadaşlar.
E-posta düzenle seçili değil. Liste girdisi eylemleri, simge eylemlerine tıkla kılavuz görünümünde kişi simgesine tıklama eylemi.
Burada evet simge eylemine tıkladığımızda ne olsun onu seçebiliyoruz.
Simge eylemlerine tıkla liste, kişi resmi yakınlaştırma modu merkez kırpma. HD resim kullanarak seç. Sol eli işlem seçili değil resim sağ.
Burada görsel ayarları yapılandırabiliyoruz genel sekmesi altında.
Tema ayarları.
Tema ayarlarında da uygulamamızın görünümünü
F9 arama ayarları. Tema ayarları. F9 arama ayarları.
kişiselleştirebiliyoruz. T9 ayarlarında bu tuş takımıyla ilgili bir ayar.
Telefon. Kişiler. Telefon.
Telefon ayarları ile ilgili arkadaşlar burada
Yukarı git düğme. Telefon. Ara düğme. Çift sim kart ayarları.
çift sim kartla ilgili ayarlarımızı yönetebiliyoruz. Biraz önce de gördük araçlar kutusunda.
Hızlı arama yöneticisi.
Hızlı arama sınırı, listeyi sıralama şekli.
Hızlı arama sınırı. Listeyi şöyle sırala. Listeyi tersine döndür seçili. Liste girdisi eylemlerine tıkla liste girdisine tıklama eylemi.
Burada tekrar ben bu kaydırmalı aramayı seçmeyi tavsiye etmiyorum ya da ben yapamıyorum her nasılsa.
Kaydırmayı etkinleştir seçili kaydırmalı aramayı vesaire etkinleştir. Kaydırma geçiş numaralarını kullan. Seçili değil. Telefon numarası olan tüm kişiler seçili devre dışı bırakılırsa genel ayarlar altından ayarlanabilen sistem ayarları kullanılır. Kontek görünüm filtresi.
Evet. Tamam.
İstatistikleri gizle seçili değil.
İstatistikleri gizleyebiliyoruz.
Sekme çubuğunu gizle otomatik. Diğer sekmelere geçildiğinde tüm sekmeleri gizleyecektir. Çeviriciyi tuş takımı olmadan başlat seçili değil çeviriciyi tuş takımı olmadan başlat.
Evet, burada. Bunu seçelim.
Seçili.
Kendimiz açalım tuş takımını.
Tuş takımı simge düzeni çevir gir sil.
Evet, çevir, gir, sil tarzında.
Geri tuşu, tuş takımını gizler seçili devre dışı bırakılırsa, geri sabit tuşuna ilk tıklandığında uygulama kapatılır. Diğer durumda, kapatılmadan önce tuş takımı gizlenir.
Evet, burada güzelce ayarlamış. Tuş takımını geri tuşuna bastığımızda tuş takımını gizliyor.
Tuş takımında numara klavyesini göster seçili devre dışı bırak. Tuş takımını tam ekran yap seçili değil etkinleş. Çağrı bittiğinde çık seçili değil. Seçili.
Çağrı bittiğinde çıksın.
Tuş takımı basma sesi kapalı.
Ses çıksın.
Tuş takımı basma sesi. BTM sesi seçili değil. Tıklama sesi seçili değil. Tuş takımı basma sesi tıklama sesi. Dokunsal geri bildirim titreşimi seçili. Seçili değil.
Titremesin.
Başlangıçta kişileri göster seçili değil etkinle. Çevirme örnek örnek belirt. Başlangıçta kişileri göster seçili değil etkinleştirilirse ayrıca tüm kişiler listede gösterilir.
Evet, burada başlangıçta bütün kişileri açabiliyor.
Çevirme örnek örnek belirtilirse uzun basım menüsü vasıtasıyla onlara çağrı yapıldığında ilave bir seçenek olacak.
Evet.
Çevirme örnek örnek belirtilirse çevirme son iki son ek belirtilirse uzun basım menüsü vasıtasıyla onlara çağrı yapıldığında ilave bir seçenek olacak.
Çevir örneği. Evet.
Start calling speakerphone seçili değil.
Burada hoparlörle başlat.
Aramayı hoparlörle başlat seçili değil.
Evet, doğru tahmin etmişim.
Geçmiş.
Hoparlörle başlatabiliyoruz. Geçmişi yönetebiliyoruz.
Çağrı günlüğünü telefonda göster seçili. Çağrı günlüğünü, ileti loglarını göster seçili. Çağrı kaydını 100 gün ile sınırla. Çağrı kaydını 100 gün ile sınırla. 0 eşitlik işareti tümünü göster. Çağrı kaydını en fazla 0 öğe ile sınırla.
Burada hızlıca geçiyorum arkadaşlar.
Arama loglarını en fazla 0 öğe ile sınırla. 0 eşitlik. Çağrı kaydını tarihe göre grupla seçili etki.
Kendiniz
Çağrı kaydını birleştir. Birleştirilmiş çağrı kayıtlarında sayaç göster seçili.
geçebilirsiniz.
Çevirme onayı. Çevirme onayı seçili değil etkinleştir. Otomatik onay gecikmesi zamanlayıcıyı durdurmak için ekrana dokunabilirsiniz. Otomatik iptal gecikmesi geçersiz.
Burada değişik çok detaylı ayarlarımız var telefon kısmında.
Geçmiş. Kişi ayrıntı. Geçmiş.
Kişi ayrıntıları, geçmiş, grupları yönetebiliyoruz.
Gruplar. Ara. Etkinlik. Çağrı. Çağrı. Sekme. Arka plan hizmeti ayarları. SMS ve e-posta ayarları. Arka plan sekme ayarları.
Burada sekmeleri ayarlayabiliyoruz.
Arka plan hizmeti. SMS ve e-posta ayarları.
SMS ve e-posta ayarlarını yönetebiliyoruz. Bakalım burada ne varmış.
Yukarı git. SM. Ara düğme. Mesaj. Kısa mesaj. SMS ayarları. SMS MMS gönder. Varsayılan veya ilk cep numarası. Alıcı sayısı sınırı alıcı sayısı bu değerden büyük olduğunda otomatik olarak gruplar halinde gönder.
Evet, burada toplu mesajda gönderme seçeneği var. Arkadaşlar 200, 300, 500 kişiye topluca mesaj gönderebiliyoruz.
Gönderim zaman aralığı her bir SMS için gönderim zaman aralığı saniye.
Atıyorum 10 saniyede bir 3 kişiye mesaj gönder diye bunu da ayarlayabiliyoruz.
SMS MMS imzası imza her zaman SMS MMS sonuna eklenecektir.
İmzasını da atıyorum Hasan Çimen diye her SMS'in sonuna ekleme ayarı mevcut.
Varsayılan SMS programını kullan seçili değil yazılımın SMS gönderme işlevini devre dışı bırak. Gönderilen SMS'leri veri tabanında sakla seçili değil etkinleştirilirse gönderilen SMS MMS'ler sistem veri tabanında saklanacaktır.
Evet, burada SMS veri tabanı.
İletim raporları seçili değil her bir mesaj seçili. SMS MMS gönderme modu seçili değil eğer SMS programı.
Burada çok detaylı SMS ayarları var.
Telefon, kişiler. Kişi, geçmiş, gruplar.
Şimdi bütün ayarları incelersem
Ara. Etkinlikler. Çağrı istatistikleri, sekme ayar, arka plan hizmeti ayarları.
inceleme süresi çok uzayacak bütün ayarları incelersem.
SMS ve e-posta ayarları. Erişilebilirlik. Yedekle ve geri, erişilebilirlik.
Burada erişilebilirlikte ne var? Bir kısaca ona bakalım.
Yukarı, erişilebilir, ara düğme. Liste menüsü kullan seçili değil.
Liste menüsü kullan.
Seçili.
Evet, bu kullansın.
Telefon tuş takımı ayarları. Numara girmek için çift tıklatın seçili değil.
Burada numara girmek için çift tıklatabiliyoruz.
Telefon tuş takımı ayarları.
Telefon tuş takımı ayarları. Evet.
Numara girmek için.
Bu tür ayarlar mevcut değerli arkadaşlar.
SMS ve e-posta ayarları.
Bu uygulamayı ben yıllar önce severek kullanıyordum. Anlaşılan kullanımından ve erişilebilirliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Alternatifler arasında dursun diye size gösterdim. Ayarlarını anlattım. Burada çok daha detaylı ayarlar var ve şimdi bunları her ayarı ayrı ayrı incelemeye kalkarsam videonun süresi uzayacak. Böyle bir uygulama var. Göstermesi benden, keşfetmesi sizden. Umarım keyifle kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın değerli arkadaşlar.
DW uygulama simgesi.